Bu kılavuzda profesyonel bir kripto borsası olan Phemex'te tamamen ücretsiz olarak nasıl demo ticareti yapabileceğinizi tam olarak göstereceğim. Öncelikle elbette bir Phemex hesabına ihtiyacınız var ve bunun için bu videonun altına gitmenizi öneririm. Çünkü bu videonun altındaki bağlantıyla ticaret için kullanabileceğiniz 8,800 ABD dolarına kadar en iyi kayıt ödüllerine erişim sağlıyorsunuz. Yani eğer henüz bir Phemex hesabınız yoksa bu videonun altına gidin, hesabınızı oluşturun ve ardından demo ticarete başlayabiliriz. Phemex'te kaydolduktan sonra doğrudan demo ticarete geçebilirsiniz. Herhangi bir para yatırmanıza gerek yok. Üst bölümde sözleşmenin üzerine gelin ve ardından mock ticarete gitmek isteyin. Şimdi resmi Phemex mock ticaret panosundayız. Bu da temelde demo ticaret için aynı kelimedir. Üst bölümde bir feragatname görebilirsiniz. Bu demo ticareti. Bunlar simüle edilmiş varlıklar ve kazançlar elbette gerçek değil. Ayrıca kayıplar da gerçek değil. Yani temelde herhangi bir risk olmadan ticaret yapabiliriz. Öncelikle Phemex demo ticaretinde yalnızca vadeli işlemler değil, aynı zamanda botlarla da ticaret yapabilirsiniz. Eğer botlarla ticaret pratiği yapmak istiyorsanız bunu da Phemex'te yapabilirsiniz ama bu kılavuzda kaldıraç kullanarak Bitcoin alım satımına odaklanalım. Öncelikle demo ticaret hesabınızda 550.000 USDT'ye kadar var. Burada aslında USDT olduğunu görebilirsiniz. Bu da mock USDT anlamına geliyor. Yani bu tamamen simüle edilmiş 100 demo fonudur. Şimdi varlığı değiştirmek isterseniz bunu sol üst köşede yapabilirsiniz. Şu anda Phemex 6 demo ticaret varlığını destekliyor ve her zaman Bitcoin ile gitmenizi öneririm çünkü Bitcoin elbette lider kripto varlığıdır ve Bitcoin ne yapıyorsa tüm kripto piyasası onu takip eder. Şimdi burada Bitcoin grafiğindeyiz. Bu da BTCM USDT yani Bitcoin Mock USDT anlamına geliyor ve şimdi bir demo ticaretine başlayabiliriz. Eğer bir işlem açmak istiyorsanız sağ üst köşeye gidebilirsiniz. Açık olduğundan emin olmalısınız. Çünkü bu durumda açık ve kapalı sekmelerimiz var. Elbette bir işlem açmak istiyoruz. Şimdi kaldıraç oranını da burada değiştirebilirsiniz. Bunu 10 kat kaldıraç olarak ayarlayalım. Bu tamamen uygun. Başlangıç için daha fazla kaldıraç kullanmak istemiyoruz. Şimdi bir limit veya piyasa emri kullanabiliriz. Her zaman piyasa emriyle giderim çünkü hemen ticarette olmak istiyorum. Ardından bunu tamamen yana kaydırıyoruz çünkü tamamen girmek istiyoruz ve sonra açık uzun butonuna tıklayabiliriz. Bunu basitçe onaylayın ve ardından pozisyonda olacağız. Şimdi işlemin burada gerçekleştirildiğini görebiliriz. Ayrıca aşağıda bir işlem genel görünümü de var. Şimdi yapabileceğimiz şey ticaret için gerekli olan kar alma ve zarar durdurma eklemektir. Aşağıdaki genel görünümde TP ve SL'yi görebilirsiniz. Bu kaleme tıklayın ve ardından burayı düzenleyebiliriz. Kar alma için buraya 59.000 ayarlayalım.
Ve zarar durdurma için buraya 57.000 ayarlayalım. Ardından onayla butonuna tıklıyoruz. Ve şimdi grafikte bir zarar durdurma ve bir kar alma olduğunu görebiliyoruz. Şimdi kar almayı veya zarar durdurmayı düzenlemek isterseniz kaleme tekrar tıklayın ve ardından ayarları buradan kolayca düzenleyebilirsiniz. Ve eğer işlemi hemen kapatmak istiyorsanız birkaç seçeneğiniz var. Öncelikle buradaki kapatma bölümünü kullanabilirsiniz. Eğer işlemi tamamen kapatmak istiyorsanız bunu sağa kaydırın ve ardından uzun pozisyonu kapat butonuna tıklayın. Çünkü bu durumda uzun pozisyondayız. Alternatif olarak alt bölümde yapabileceğiniz başka bir şey var. Ben de bunu tercih ediyorum çünkü bu daha hızlı ve daha kolay. Sadece piyasa butonuna tıklayarak tüm pozisyonunuzu piyasa fiyatından kapatabilirsiniz. Bu yüzden buraya tıklayalım, onayla butonuna tıklıyoruz ve şimdi işlemi hemen kapattığımızı görebilirsiniz. Eğer demo ticareti tamamladıysanız gerçek ticarete geri dönebilirsiniz ve bunu yapmak için buradaki üst bölüme gidip gerçek ticarete geri dönebiliriz. Bu bizi canlı ticaret kontrol paneline götürecektir. Phemex'te ticarete başlamak istiyorsanız bu videonun altındaki bağlantıya gitmenizi şiddetle tavsiye ederim çünkü aşağıdaki bağlantıyla aslında 8.800 ABD doları kadar özel bir kayıt bonusuna erişim elde ediyorsunuz. Bu bonusu gerçek ticaret için kullanabilirsiniz. Oysa demo ticaret hesabında 550.000 simüle edilmiş ki USDT alıyorsunuz.